Selam gençler, FizikGT Akademi'de bu bölümde sizlerle beraber Coulomb kanunu işlemeye çalışacağım. İlk soruyla başlayalım. Sürtünmesiz K ve L noktalarına artı Q yüklerini bırakmışlar. L noktasındaki artı Q serbest bırakılıyor ve M noktasına gelinceye kadar geçen sürede üç tane önerme vermiş. Bu üç tane önermenin hangileri doğrudur? Coulomb kanunu F eşittir K çarpı Q bir Q iki bölü D'nin karesiydi. D burada gençler uzaklık, mesafe, yani uzaklık arttıkça bizim kuvvetimiz azalacak. Ters orantılı bir şekilde. Bir doğrudur. Serbest bırakılan cismin ivmesi artar. Şimdi kuvvet azaldığı için F eşittir M çarpı A yazarım. Kütlemiz sabit. İvmemiz ise kuvvete bağlı olarak bir değişkendir. Kuvvet azaldığı için ivme de azaldı. Bu yanlış. Serbest bırakılan cismin hızı artar. Şimdi kuvvet hareket yönünde ise kuvvetin azalmasıyla beraber hızdaki artış miktarı azalır. Yani iki, dört, altı, altıdan sonra altı nokta bir, işte altı nokta iki, altı nokta üç gibi daha düşük değerlerle artış gösterir. Ama hızı daha hala artmaya devam eder. Ta ki kuvvet ters yöne dönsün. Hareket yönünün tersi olursa yavaşlar. Bu durumda doğru cevabımız bir ve üç olmak zorundadır. Elektriksel geçirgenlikleri göstermiştir. Elektriksel geçirgenlik F eşittir K çarpı Q bir Q iki bölü D karede K'nın açılımında bir bölü iki dört pi çarpı E. E boşluğun geçirgenliğidir. Yani bizim oradaki boşluğun geçirgenliğine biz E diyoruz. Eğer madde ortamı olursa bu E'nin artması demek, K'nın da azalması demek. Formülde yerine yazarsam F bir bölü F iki büyüklük dediği için vektörle göstermiyorum. bir bölü dört pi çarpı iki E ya da iki epsilon bölü bir bölü dört pi çarpı epsilon. Yüklerin çarpımını da alalım. iki Q kare bölü D kare dört Q'nun karesi bölü dört D kare. dört pi'ler, E'ler, dörtler, Q kareler birbirini götürür. Doğru cevap Ceyhan olur. Şekildeki Q bir, Q iki yükleri artı Q yüküne F kuvveti ile etki etmektedir. Bileşeni F'miş. O zaman hemen yatay ve düşey bileşenlerine ayırmam gerekir. Yatay ve düşey bileşenini ayırdıktan sonra ben bu kısma açı özelliğinden dolayı, ki bunu torkta, dengede çok çalıştınız, vektörlerde çok bahsettik. dört K buraya ise üç K yazabilirim. Neden? üç, dört, beş. otuz yedinin karşısı üçün katları, komşusu ise dördün katları gelecek. dört K bölü üç K eşit olacaktır. K'larımız aynı olduğu için birbirini götürdü. Q bir çarpı Q bölü D kare. Büyük kesir çizgisi çekersem Q iki çarpı Q bölü dört D kare olur. Q'lar burada birbirini götürdü. D kareler birbirini götürecek. Bu işlemin sonucunda Q bir bölü Q iki oranı eşittir bir bölü üç. Şimdi artı mı eksi mi? Zaten hepsi eksi verilmiş. O zaman buraya da bir eksi işareti atmak zorundayım ki Q artıyı ittiği için bu tarafa doğru, bu da bu tarafa doğru çekeceği için eksi, bunun da artı olması gerekir. Doğru cevap Adana olur. Yine vektörlerle ilgili bir soru. F kuvvetini bize vermiş ve buna göre de Q bir ve Q iki arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi F kuvvetini buraya veriyorsa bir defa burada doğrultuyu çizersem, bakın bu doğrultu bu yönde, bunun doğrultusu ise bu yönde olması, Q ikinin doğrultusu da bu yönde olacak. E ben bileşke vektörü elde etmek istiyorsam o zaman bunun Q bir bu tarafa doğru iterken Q iki de bu tarafa doğru itmesi gerekiyor ki vektörel olarak oluşturabileyim. K'lar zaten birbirini götürdüğü için yazmıyorum. Q bir çarpı Q bölü aradaki uzaklık iki kök ikinin karesi eşittir. Kuvvet olarak alırsak bakın burası ne yaptı? Kök iki yaptı. Büyük kesir çizgisini çektim. Q iki çarpı Q bölü uzaklık iki birim ikinin karesi yazdım. Eşittir. Bu da kuvvet olarak bakın şudur. Buna da iki olarak yazabilirim. Q'lar birbirini götürdü. dört yaptı. Q bir bölü sekiz çarpı burayı ters çevirsem dört bölü Q iki eşit olmalıdır. Kök iki bölü iki yapar. Bununla bunu sadeleştirdim. iki, iki ile ikiyi götürmüş olduk. Q bir bölü Q iki oranı eşit olmalıdır kök ikiye. Doğru cevabımız Adana olur. Eksi Q yüküne uygulanan bileşke kuvveti soruyor. Artı Q'nun eksi Q'ya uyguladığı F'miş. Buraya doğru bir F'imiz var. F'i tanımlarsam F eşittir K, Q'nun karesi bölü D kare. Peki niye vektörümüzün yönü bu tarafa doğru oldu? Çünkü eksiye artı çekecektir. Buradaki işlemi de yaparsam buraya doğru da bir F kuvveti oluşur. Niye? dört Q'nun karesi bölü dört D kareden dörtler gittiği için o zaman buradan bir F kuvveti oluşmuştur. Peki şu kısmı aldığımızda bakın gençler, burayı yazdığımda eksi eksi itecektir. Bu yönde bir itme kuvveti uyguladı. F üssü eşittir K çarpı iki Q'nun karesi bölü dört D kareden F bölü iki gelir. Bileşke kuvveti gösterirsek bir F'imiz var. Bir de F bölü iki geldi. Toplam üç F bölü iki olur. Cevap Adana olmak zorundadır. Zıt yüklü K ve L küreleri şekildeki gibidir. Zıt yüklü dediği için buraya artı, buraya da eksi yazabilirim. Artı Q yükünü kalacağı bölgeyi tespit etmek istiyoruz. Buna göre hangileri doğru olabilir? Şimdi kalacağı bölgeyi bulmak istiyorsam bu bölgeyi önce bir seçelim. Buraya artı Q'yu eklersem artı artıyı itecek, eksi eksi artı da eksi çektiği için burada dengede kalamaz. Bu bölgeyi aldığımızda artı Q yükünü Artı itecek, eksi de kendine doğru çekerse dengede kalabilir. Aynı işlemi burada da yaptığım zaman burada da dengede kalır. Q K büyüktür Q L ise üçüncü bölgede dengede kalabilir. Evet kalabilir. Çünkü biri itme biri çekme yapacaktır. Büyük yükten en uzak noktaya. Neden? F eşittir K çarpı Q kare bölü D karede. Eğer benim yüküm büyük oluyorsa uygulayacağım kuvveti düşürmem için en uzak nokta K'dan üçüncü bölgeye doğrudur. O zaman dengede kalabilir. Q L ve Q K'dan büyükse Q L Q K'dan büyükse ikinci bölgede dengede kalabilir mi? Zaten biraz önce gösterdik. İkinci bölgede dengede kalma şansı yok. Eşit olursa yine dengede kalma şansı yok. Çünkü uzaklıkların farklı olması gerekiyor ki bu seçtiğim bölgelerde. Bu durumda doğru cevabımız Denizli olur. Özellikle bu soruya dikkat et. Çözüm yoluna hani bunu önceden sayısalını soruyorlardı ama artık şimdi bu şekilde test mantığıyla da sorarlar. K ve L küreleri şekildeki gibi bırakılmış, birbirlerine uyguladıkları kuvvet F'tir. O zaman F'i yazarsam F eşittir K çarpı üç Q çarpı dokuz Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani burası yirmi yedi oldu. Peki ne yaptık? Artıyla eksi birbirini çektiği için kuvvetlerin yönü de bu tarafa doğru gösterebilirim. Dokunduralım. Dokundurduğumuz zaman ne olacaktır? Bunların yarıçap oranlarınca yükleri paylaşacaktır. dokuz Q eksi üç Q bölü. Şimdi dokunma işlemini yapalım. Dokunma işleminden sonra yarıçapları oranında da biz yükleri paylaştıracağız. İkisinin toplamını aldım. Burası altı Q yaptı. Bölü yarıçap oranında üç R, yani bir R'ye düşen yük miktarı iki Q oldu. Buraya dört Q yazarım. Buraya da iki Q yazabilirim. Bunların çarpımları ise sekiz Q kare bölü D kare geldi. E peki yirmi yedide F ise sekizde X, X eşittir sekiz F bölü yirmi yedi. Yalnız yönüne dikkat et. Bunlar birbirlerini dışa doğru itecektir. Bu yüzden dolayı başına bir eksi işaret atarsam eksi sekiz bölü yirmi yedi F olarak bulmuş oluruz. Çünkü yönleri zıt olacak. Noktasal yükler şekildeki gibi bir küreler üzerinde iple asılmış ve açılıyorlar. O zaman bir kere açılma meydana gelmişse bunlar F'e F'tir ve her ikisi de aynı cins yüktür. O zaman bir doğru oldu. Peki açıyı ne belirleyecek? Kuvvetleri gösterelim. Bu tarafa doğru F kuvveti, buraya doğru da F. Peki F eşittir K çarpı Q bir Q iki bölü D kare. Aşağıya doğru da M iki G'miz var. Buraya da M bir G var. Ö S Y M belli yıllarda bununla ilgili soruları sordu. Peki açıya neye bağlıdır? F'lere bağlı değil. Çünkü her ikisine de aynı kuvvet uygulanacak. Açı yani teta açısı kütleye bağlıdır. Bu durumda açılar eşit olduğu için kütleler de eşit olması gerekir. Q birin yük miktarı Q iki kesin bir şey söyleyemem. Çünkü buradan çarpımı geliyor. O yüzden dolayı kesin bir şey söylemem doğru değildir. Q bir ve Q ikinin uyguladıkları elektriksel kuvvetler eşit midir? Evet, elektriksel kuvveti zaten burada yazmıştık. Eşittir. Doğru cevap bir, iki ve dört ile Ceyhan olur.
Peki aynı açı olmasaydı, örneğin şuraya bir tane çizdim. Buraya alfa, buraya da beta yazdım. Alfa büyüktür beta ise buraya M bir, buraya M iki. O zaman tam ters orantı olacak. M iki büyüktür M bir. Açı tam tersi olursa beta büyüktür alfa ise M bir M ikiden daha büyük olması gerekir. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda artı Q eksi Q ile arada bir yay kullanarak artı Q ip ile aslanarak bir denge durumu oluşturuluyor. Buna göre diyor ki yalnız eksi Q'yu da dikkat edeceğimiz bir husus var. Sabitlenmiştir. Buna özellikle dikkat et. Eksi Q'nun yük miktarı artarsa T ip gerilme kuvveti ne olur? Şimdi ipteki gerilme kuvvetini göstermek için aşağıya doğru bir F elektriksel kuvvetimiz var. Aşağıya doğru bir de G'miz var. O zaman T eşittir F artı G olarak yazarım. Yük miktarı arttığı için çarpımdan F'imiz artacaktır. F artarsa T ip gerilme kuvveti de artmış olur. Peki yay. Yay kuvveti nelere bağlıydı? K çarpı X. Bu hareket edemediği için. Eksi Q hareket edemediği için ne olacaktır? Yaydaki gerilme kuvveti de değişmez. Doğru cevabımız Edirne olur. Coulomb kanunu ile ilgili bilmen gereken temel sorular, yani kazanım bazlı sorularımız burada çözmüş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız.